Yaşanan dönem yalancı, yorar herkesi yürek bağı. Yok yere üzdüm bilemezsin, o canın hiç sevemez. Acıdan bir yola düşmüş kaderinde dönemez. Vurur yüze ifadesi, bulur seni bir tanesi. O an bir an içim yanar. Beni anlarsın hayallere yenik düşen yalan bir aşk hikayesi. Vurur camı tüm izleri. Sen de ağlarsın. Yaşanan dönem yalancı, yorar herkesi yürek bağı. Yok yere üzdüm bilemezsin, o canın hiç sevemez. Acıdan bir yola düşmüş kaderinde dönemez. Vurur yüze ifadesi, bulur seni bir tanesi. O an bir an için yanar. Beni anlarsın hayallere yenik düşen yalan bir aşk hikayesi. Vurur camı tüm izleri. Sen de ağlarsın.